Burası nasıl bir yer? Buyurun söyle. Burası geçici. Öbür taraf daimi. İçindekiler de daimi. Artık kimse benim ihtiyar olmayacak ha, tamam mı gençler? Evet, eğer gençliğimizi iffet ve namusluk helal dairede geçirirsek bizi ne bekliyor? Buyurun söyle. Ne, nasıl bir gençlik bekliyor? Ebedi bir gençlik. Kaç yaşındayız hocam? Kaç yaşında olacakmışız cennete?
Bir rivayete göre otuz üç.
otuz üç yaşında olacakmışız. Ondan sonra hocam hep otuz üç mü? Allah Allah, hep otuz üç.
Sonuna kadar.
<laughs> otuz üç.
Zaten sonu yok ki.
Güzel. Bir İngilizce kursundayız. Çok yaşlı, altmış yetmiş yaşında bir, bir hocamız var. Sordular. Dediler ki Nura, how old are you? Kaç yaşındasın dediler. yirmi bir dedi. Kaç yani? yirmi bir yaşında. Arada kaç hafta geçiyor, tekrar şaka yapıyor, takılıyorlar. How old are you? Kaç yaşındasın? yirmi bir. yirmi bir yaşında. Bu ne demek istiyor? Siz cevap verin. İnsan yaşlanmak istemiyor. Kim kendi uyanık vicdanını dinlese ebed, ebed dinleyecek. Onun için arkadaşlar bizi ne bekliyor söyle? Daimi, ebedi bir gençlik. Allah mahrum etmesin. O halde ne yapalım? Siz ne yapalım? Dikkat edelim. Ne yapalım? Dikkat ne yapalım? Hayatımız demin söyledi. Ne yapalım hayatımızı? Helal dairesinde böyle güzel yerlere gelerek. Nasıl hepimiz böyle birbirimizi bulmuş arkadaşlar gelmiş. Böyle güzel arkadaşlarla. Onun için bakın atasözümüz var. Söyle arkadaşını. Devam edin. Ha, aferin.